Ben Ulaş Dağlıoğlu, 1994 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Beykent Üniversitesi İletişim ve Tasarım bölümünde eğitimimi tamamladım. 6 sene önce de Marjinal Porter Novelli ailesiyle yolum kesişti. Yaklaşık 6 sene önce staj başvurumun kabul edilmesiyle başladı marjinal yolculuğum. İlk geldiğim günlerden bahsedecek olursam bunu tanımlayacağım en net iki kelime heyecan ve endişe olurdu. Teoride bildiğiniz ama pratikte hiç bilmediğiniz bir alanda bir şeyler yapmak üzere geliyorsunuz. PR da benim için tam olarak buydu aslında. İster istemez bu işi yapabilecek miyim, burada başarılı olabilecek miyim gibi sorular soruyorsunuz kendinize. Ama kısa zaman sonra şunu anlıyorsunuz. Eğer istekliyseniz bu yardımsever ekipten alamayacağınız bir sorunun cevabı veya danışamayacağınız bir şeyin olmadığını görüyorsunuz. Yardımlaşmanın bu kurumun en önemli ruhu olduğunu görmeniz için çok zaman geçirmenize de gerek kalmıyor. Burada stajyerlik döneminden kalıp 20 senedir görev yapan birçok kişi var. Bu çok büyük bir şans. Ben de bu şansa sahip olduğum için çok mutluyum. Burada olmaktan çok mutluyum bu konuda. Medya departmanında çalışmanın en sevdiğim yanı değişimleri iliklerinize kadar hissedebileceğiniz bir sektörde görev alıyor olmak. Pandemi dönemin hayatımızda girmesiyle birlikte haber alma ihtiyacımızın ne kadar arttığını hep birlikte de görmüş olduk. Medyanın dijitale yatırımlarının artması ve eski haber alışkanlıklarının değişmesini ilk gözlerden biri olarak deneyimlemek benim için çok önemli ve kıymetli bir deneyimdi. Kalıplaşmış gibi görünen şeylerin değişimini yakından görebiliyor olmak bu departmanın içerisinde bana göre bu departmanda çalışmanın en güzel yanı. Yaptığım işin zor yanı ne yazık ki içinde bulunduğumuz dönemde özellikle medya tarafında işten çıkarmaların çok yaşanmasından dolayı arkadaşlarımızın ve tanıdığımız birçok değerli gazetecinin işten çıkarılma haberlerini almak diyebilirim.